Ben Merve Kumsar, 28 yaşındayım. Geçtiğimiz sene Esenler Belediyesi'nin spor spikerliği kursuna geldim. Lisansımda halkla ilişkiler ve reklamcılık mezunuyum ama yüksek lisans olarak iletişim üzerine devam ediyorum. Özellikle iletişim, medya ve spor medyasına çok ilgiliydim. Sonrasında Esenler Belediyesi'nin spor spikerliği kursunu gördüm ve yolum burayla kesişmiş oldu. Burada gerçekten birçok alanında duayen isimle tanıştım. Onlarla tanışmam hem spor alanında birçok bilgiye sahip olmama olanak sağladı, hem de şu an çalıştığım işimdeki işverenimle tanışmamı sağladı. Özetle aslında yakın geçmişim bu şekilde diyebiliriz. Spor Spikerliği Akademisi'ni sosyal medya üzerinden duydum. Bu akademiye gelen bazı hocalarımızla zaten sosyal medyada takipçisiydim onların. Sonrasında onların paylaşımlarını görünce Esenler Belediyesi'nin sayfalarını da incelemeye başladım ve hemen vakit kaybetmeden başvurdum. Çünkü gerçekten ücretsiz bir şekilde böyle bir şeyin yapılması çok büyük bir avantaj ve İstanbul gibi şehirde hemen kontenjanının dolacağını düşünüyordum. Gerçekten de biraz öyle oldu. Acele ettiğim için kayıt olabildim ve bugün burada olabiliyorum. Kayıt sürecim aslında ben çok heyecanlandım çünkü çok istediğim bir alanda ama kayıt süreci çok kolaydı. Hani zaten sistemleri çok belliydi. Yönlendirdi hemen beni. Sonrasında bir mülakat olacağına dair bilgilendirmeler aldım. Mülakata geldiğimde de her şey çok kolaydı. Çünkü belli bir gün verilmişti, saat verilmişti. Her şey çok planlıydı. Sadece mülakatta insanların içeride kaldıkları süre biraz uzuyordu. Aslında bu da güzel bir şey çünkü karşıdaki kişinin katılımcının heyecanına ve onun konuşmasına olanak tanıdığını gösteriyor. İnsanlar kendini anlatmak istiyor ve bu çok kıymetli. Vakit ayrılması, biraz daha fazla özenilmesi çok kıymetli bence. Spor Spikerliği Akademisi'nde aslında belirtilen bütün hocalarımız geldiler ve deneyimlerini anlattılar burada. Neler yaptılar, sektöre nasıl başladılar, nasıl ilerlediler ve bence en kritik şey ne yapılmaması gerektiği bu sektörde var olabilmek için. Tamamen uygulamalı bir eğitim aldım ve bazı hocalarımız anlatımlarının dışında bize bazı uygulamalı dersler de yaptılar ve kamera karşısında haber sunumları da gerçekleştirmiş olduk, anonslar çekmiş olduk. Çok güzeldi. Hani hiç kamera görmeyen arkadaşlarımız da vardı. Ben bölümümden kaynaklı birazcık aşinaydım ama burada profesyonel hocalarla gerçekten yıllarca ekranda izlediğimiz insanları görmek çok daha farklıydı ve çok daha katkı sağlayıcıydı. Şöyle, şu an yaptığım işte aslında şöyle oldu. Akademideki eğitmenlerimizden biri Emre Hoca, Emre Tilev buraya geldiğinde kendi anlatımlarını bitirdikten sonra bu arada bir arkadaşım işte şu anda halihazırda bir muhabir arıyor diye söylemişti.
Sonrasında hatta bizim akademi grubumuza da bunun detayları atıldı. Ben de başvurdum ve şu andaki işverenimle tanışma fırsatım oldu o sayede. Zaten şeyi söyledi, hani Emre'nin bulunduğu bir akademiden gelmişsin, o yüzden seninle görüşme isteğim de biraz da bu yüzdendi diye. Kendisiyle görüştüm, şartlarımız da uydu ve birlikte çalışmaya başladık. Bir yılımı da doldurmama çok kısa bir süre kaldı aslında. Devam ediyorum işime. Ya şöyle aslında çok fazla kadın muhabirlerimiz ve spikerlerimiz var ama ben biraz daha klasik gidebilirim bu konuda. Ceyla Büyükuzun ve Buket Sevinç Aykın diyebilirim. Çünkü TRT benim zaten spor spikerliği istediğimden beri hayalim olan. O yüzden Buket Hanım bu noktada bir gerçekten idolüm olan bir isim diyebilirim. Ceyla Hanım'ın da sebebi Türk televizyonlarında bence şu algıyı getirdi. Kadınlar sadece evet hoş geldiniz ve bugün bunlar oldu hadi konuşalım demenin ötesinde yorum da yapabilir. Bence Ceyla Hanım biraz bunu gösterdi. Umarım ben de spor alanında devam edersem onun getirdiği bu sistem gibi yorumlarımı yaparak biraz da futboldaki sadece erkekler yorum yapabilir, kadınlar sadece evet deyip söz sunar algısını yıkarız diye düşünüyorum. Yani temennim bu yönde. En zor yanları neler? Açıkçası spor alanı, yani ben şu an spor alanında çalışmıyorum. Denizcilik alanında muhabirlik yapıyorum ama genel olarak gazetecilik alanına baktığımızda erkek nüfusunun fazla olduğu, hani kamera önünde belki o kadar göze çarpmıyor son yıllardaki artıştan sonra ama kamera arkasında daha fazla karşı cinsler oluyor. Hem cinslerinizin az olması birazcık problem oluyor ve bazen hangi işi yaparsanız yapın muhabirlik, gazetecilik alanında yaptığınızda biraz işlerinizin saatleri kestirilemiyor. Bu açıdan da yoruculuğunu arttırıyor ama her işin bir yoruculuğu var ve bir şeyin başından sonuna kadar orada kalmak evet uzun bir süre belki ama her anına tanık olmak da ayrı bir keyif. Böyle özetleyebilirim. En büyük hayalim gerçekten bir spor spikeri olmak ve hani hatırı sayılır kanallarda muhabir de olabilir bu tabii ki ama bir şekilde kamera önünde o sunuşu gerçekleştirmek ve şeyi diyebilmek ya uzun süredir görüşmediğim, aynı şehirde olmadığım aile büyüklerime ya da arkadaşlarıma tamam ya şu kanalı açın beni görebilirsiniz. Belki yanınızda değilim ama biraz da benim ağzımdan dinleyin olanları diyebilmek diyebilirim. Şöyle çok klasik olacak, bize de söylendiğinde ya bunu bilmiyor muyuz diyeceğiz ama her şeyi okuyup araştırmak ama ben bunu birazcık şöyle özetliyorum. Biraz da yeni jenerasyonu yakalamak adına söyleyeyim. Stalklayalım arkadaşlar. Neyi merak ediyorsak, birini mi gördük, idol mü almak istiyoruz ya da bir konuda bir fikir merak mı ediyoruz? Deyim yerindeyse stalklayalım ama her detayına kadar. Çünkü özellikle hani bu akademinin de bana gösterdiği şey, merak ettiğiniz ve ulaşmak istediğiniz insanlara ulaşmak bazen çok kolay olabiliyor böyle oluşumlar sayesinde ve onlar hakkında ya da yaptıkları iş hakkında genel Toplumdaki insanlardan bir bilgi daha fazla bilirseniz o bilgiyle onlara gittiğinizde onlarda aklında daha fazla kalıyorsunuz ve bir adım öne geçiyorsunuz. Evet, belki futbolda bu offside olabilir ama iş yaşamında artıya sağlıyor bu bir adım öne geçmek.